Cansuyu kanalıma hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi başlamak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere yine çok orijinal bir kür olan muz çayından bahsetmek istiyorum. Üç ana başlıkta anlatacağım size ve göstereceğim. Bir, muz kürünün, muz çayının nasıl hazırlandığı. İki, muz kürünün nasıl uygulandığı. Üç, muz kürünün orkidelerimizin faydaları nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Bazılarını göstereceğim burada. Öncelikle burada şunu söyleyeyim. Kış mevsimi olduğundan dolayı muzlarımız, yani dışarıda kurutması zor olacağından dolayı ben e, fırında kurutmayı tercih ediyorum. Eğer bu kürü yazın yapacaksanız kesinlikle güneş altında kuruması daha iyi olur, daha verimli olur. İçerisindeki potasyumdan da tam anlamıyla yüzde yüz tam randımanlı bir şekilde faydalanmış olursunuz. Bu şekilde muz kabuklarımızı önceden biriktirdiğimiz doğrayacağız. Fırının içerisine atacağız ve kurumalarını bekleyeceğiz. Size şunu göstereyim. Bu gördüğünüz benim orkidem. Bakın dört beş tane karşılıklı çiçek açtı. Bakın bu şekilde kürler verirseniz, sulamasına dikkat ederseniz, bakın ikinci kısmı görüyor musunuz? İkinci kısmı da sonradan uzadı. Yani açtıktan sonra çiçekleri bir ay geçti, sonra ikinci kısmı uzadı. Bu da aynı şekilde. Çiçekler açtıktan sonra tekrar bir dal veriyor. Çiçekler açtıktan sonra tekrar bir dal veriyor. Yani şey yaparsanız orkidelerinize güzel bir şekilde sulamasına dikkat eder, gübrelemesini güzel yapar, güneşi de güzel alırsa üç beş tane çiçek açar. Bir müddet durur, ucundan biraz daha çiçek açar. Bir müddet durur, ucundan biraz daha çiçek açar. Muzlarımız kururken fırınımızın içerisinde ben size muz kürünün, muzun daha doğrusu orkidelerimize ne gibi faydaları olduğunu anlatmak istiyorum. Muz kabuğu yoğun olarak potasyum içerir. Bunu herkes biliyor. Ve bu nedenle orkidelerin gelişimi üzerinde birçok olumlu etkiye sahiptir. Orkidelerimizin toprağına uygulandığında besleyici fonksiyonu ortaya çıkan muz kabuğunu sıvı gübre ya da katı gübre olarak kullanmak mümkün. Ben burada tabi gördüğünüz gibi sıvı gübre olarak kullanacağım. Muz kabuğu gübresi uygulanan orkidelerimiz hızlı ve sağlam bir şekilde gelişir, canlanır ve daha uzun ömürlü olur. Çiçekleri de daha uzun ömürlü olur, yaprakları da daha uzun ömürlü olur. Kurudu tamamıyla. Şimdi birazdan blenderdan geçireceğim. Çay haline getireceğim ve orkidelerimize nasıl uygulandığını da göstereceğim.
Devam edelim. Muz kürünün içerisinde muz kabuğunun faydaları nelerdir? Ayrıca orkidelerimizin çiçek açmasında etkili olur. Hem orkidelerimizi hem de diğer ev ve bahçe bitkilerimize bakım yapmamızı sağlayacak olan muz gübresinin az bilinen ama çok böyle orijinal faydaları vardır. Mesela potasyum orkidelerin yaşamalarını sürdürmelerinde etkili olan en önemli minerallerden bir tanesidir. Potasyum, kalsiyum, fosfor ama bunların hepsinin önünde potasyum gelir. Köklerle alınan suyun taşınması, fotosentezle oluşan besinlerin taşınması gibi hem suyu taşıma hem de mineralleri taşıma işlerinde potasyum yardımcı olur. Bitkinin fotosentezini ve dolayısıyla besin üretimini arttırıcı etki yapar. Bu da orkidemizin çiçeklerine, yapraklarına ve köklerine yansır. Orkidelerimizin kök gelişiminde potasyumun önemli bir rolü vardır. Yine olmazsa olmazdır. Orkidelerinizin kök geliştirmiyorsa muz gübresini kullanabilirsiniz. Tabi burada kö-, eğer kökleri bitmiş orkideleriniz varsa köklendirirken ara sıra bu muz suyunun içerisine de batırabilirsiniz. Faydalı olacaktır. Potasyumun bitkilerdeki hastalık ve zararlı etmenlere karşı bitkide koruyucu vazifelerde yardımcı görev vardır. Bundan dolayı muz kabuğu uygulandığında böcekler ve diğer zararlı organizmaların orkidelere yaklaşması da önlenmiş olur. Bu şekilde toz haline getireceksiniz. bir litrelik, bir buçuk litrelik suya iki yemek kaşığı şeklinde muz kabuğu, e, öğüttüğümüz muz kabuğu tozundan attığınız takdirde ve bir on beş yirmi dakika, yani nasıl bir çay nasıl demleniyorsa aynı şekilde on beş yirmi dakikada beklediğiniz takdirde e, bu yeterli olacaktır. Muz kabuğunun bu tozun içerisindeki potasyumu tamamıyla suya verecek. Hatta suyun rengini de değiştirecektir. Bakın görüyorsunuz benim kullanacağım su bu. Atıyorum içerisine iki kaşık. Geri kalanını da, yani biraz nemli olmaması lazım. Nemli olursa küflenir. Nemli olmaması lazım. Geri kalanını da böyle bir saklama kabının içerisine koyarsınız. Herhangi bir kabın içerisine koyup başka bir zaman aynı şekilde başka orkidelerimiz için kullanabiliriz. Başka bitkilerimiz için kullanabiliriz bunu. Çünkü çok değerli bir şey, yani çok önemli bir şey. Bitkilerde bir solma, bitkilerde yapraklarda bir sararma gibi bir şeyler varsa kullanabilirsiniz çok rahatlıkla. Faydası olacaktır yani.
Evet. Bakın bu şekilde alıyorum. Bunu da kaldıracağım. Başka zaman sulamalarda kullanacağım. Burada dikkat etmeniz gereken şu var. Ben bütün kürlerde yaptığım kürlerde size söylüyorum. Bütün kürlerde özellikle belirtmek istiyorum. Yapacağınız kürlerde kesinlikle ve kesinlikle hazırladığınız bu şekilde kürleri bir tülbent vasıtasıyla veya da tülbente benzer başka şeyler vasıtasıyla, hatta tülbenti bir, bir kat yapmayın. İki kat, üç kat olacak şekilde tülbent, iki üç kat tülbent olacak şekilde süzün ve kesinlikle posası kalmasın. Ben, ben tülbenti yaklaşık üç dört kat yaptım. Bakın dökeceğim, göreceksiniz bu içerisindeki posalardan hiçbirisi olmayacak. Ama şunu yapabilirsiniz burada. Bu suyunu orkidelere kullandıktan sonra posasını da diğer bitkilerin diğer bitkilerin köklerine bir buçuk iki santim kazarak, yani üstten koymayın çünkü sineklendirir, yani sineklendirir. Ondan dolayı üç dört santim böyle kazdıktan sonra oraya o kalan posalarını da dökebilirsiniz. Bak bu yeşilin içerisinde posalar kaldı. Ben bunları diğer bitkilerime, özellikle hoya bitkilerime dökeceğim bakın. Şimdi göstereceğim size, cam içerisinde görün daha iyi olur. Bakın bir tane şey yok. Yani posası yok. Bir tane böyle e, tane yok. Tamamıyla çay gibi, billur gibi bir muz çayımız oldu. Evet. Bunu bu şekilde birazdan orkidelerimizin içerisinde uygulayacağım. Göreceksiniz. Evet, devam edelim. Başka ne gibi faydaları var orkidelerimize muz çayının? Sap ve gövdenin dik durmasında yine potasyumun önemli bir işlevi vardır. Çiçeklerin dik durmasında, sağlam durmasında özellikle potasyumun etkisi vardır. Bakın eğer çiçeklerde, orkidelerin çiçeklerinde böyle bir hafif solma gibi bir şey varsa bu demektir ki e, potasyum eksikliği veyahut da başka bir mineral eksikliğinden kaynaklanıyor. Burada e, bu kürleri her hafta sürekli vermeyin yani. Bu kürleri verirken özellikle e, dikkat edin. Ayda bir uygulayabilirsiniz. İki haftada bir uygulayabilirsiniz. Ama uygularken sürekli muz kabuğu kürünü uygulamayın yani. Bir, bir ay, ayda bir muz kabuğu kürü uyguladıysanız ayda bir de bakliyatlardan, mesela kuru fasulyeden nasıl şey yapılır onu göstereceğim yani. Neye faydası olur. Muzda potasyum olduğu gibi bakliyatlarda, kuru fasulyede de başka bir şey var. Fosfor var mesela. Ondan dolayı onu da farklı şekilde yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi iki hafta birisini, iki hafta birisini uygulayabilirsiniz. Muz kabuğu uygulanması yapılan orkidelerde sulama işleminden alınan verim artacaktır.
Orkidenin daha iyi fotosentez yapabilmesine katkıda bulunan muz kabuğu, orkidelerin çiçek vermesini de oldukça kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, bugün de burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın, unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, ailenizle ve orkidelerinizle birlikte kalın.